Hüseyin abi parçaladan öldürür ya. Yemin ediyorum bak abi.
Toprağa gönül verenler
Bir dost bir boz yeter bana.
Ankara'da yedim taze meyve, onu bilen var mı? Ankara'da yedim
Taze meyveyi,
Vay!
Taze meyveyi,
Boşa çiğnemişim anı. Yalan dünyayı.
Yalan dünyayı. Söyle, ben söyleyeyim.
Hadi oğlum.
Boşaydı.
Eskinde de yedim taze meyveyi. Söyleyin anama, anam ağlasın.
Anam ağlasın.
Anamdan gayrısı.
Anamdan gayrısı.
Boşalasın.
Yalan ağlasın.
Söyleyin
Söyleyin anama da, anam ağlasın.
Anamdan gayrısı.
Yalan ağlasın.
Trene bindim de salandı.
Zalim doktordan
Yüreğimi dağladı. Söyleyin
Anama da,
anam ağlasın. Anamdan gayrısı yalan ağlasın. Söyleyin
Anama da, anam ağlasın.
Ağlasın.
Oğlum ananız niye ağlıyor lan?
Anamdan gayrısı.
Abi anamdan gayrısı yalan ağlar ya. Kardeş, ana, baba, baba, ana, baba, ana diyor.
Yalan ağlasın.
Yalan ağlar, ana ağlar abi. Ana
Trene bindim de
Oğlum böyle biz muhabbeti geçti karın da yeter ağlar. Hadi bir çekin hele.
Tren sallandı.
salladı.
Tek baba tek.
Tren salladı.
Özgür Yusuf.
Allah, yalan ağladı.
Vay.
Böyle kimin şişesi neymiş de götüne koyayım onun da.
Hadi.
Adam belki onu YouTube'a verecek.
Çekiyor, çekmedi şimdi. Ben
Hadi hiç çekiyor.
İşte dostlar
Kırmızı.
çekmedi oğlum.
budur halim. Görmedim ki böyle zalim.
Bak sese bak ya.
Bilmem onu sever miydim? Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor geri. Ta ta ta.
Tadadam, tadam, la.
Tutup da kolundan getiremem ki.
Ama
Hadi hadi söyle.
getirsem de götüremem ki bu bir ayı
Elinden tutup da döndüremem.
benden kimse alamaz ki. Bu bir ayı benden başka
İşte dostlar budur halim. Görmedim ki böyle zalim. Bilsem onu sever miydim?
benim.
Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor geri.
Ben de bu aşkı, bu sevdayı bilemem ki, bilemem ki.
Kime söyledim biliyorum değil mi bu parçayı? Kime söyledim biliyorum değil mi bu parçayı?
Bu aşkı, bu sevdayı bizden kimse silemez ki. Biz de burada hayatta, buradaysak da içeriz bu birayı.
Anlayan.
Dertler derya olmuş, ben de bir sandal. Devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal.
Lan burada dert var hemşerim.
Devrilip batmışım, boğulmuşum ben.
Bulmuşum ben
Dertler derya olmuş, ben de bir sandal. Devrilip batmışım,
bu dünyada
boğulmuşum ben.
ben bulmuşum ben.
Şey çekme abi. Yalan, yalan, yalan.
Lan sıra senin
Seni sevmedim, yalan.
yalan.
Herkes hacıyı çekiyor.
Oğlum benim bildiğim bir şey söyle amına koyayım. Sen amına koyayım.
Ses Sinan'dan çıkıyor, hacıyı çekiyoruz. Bu nasıl oluyor lan?
Ama
Sen ağzını kımıldatıyorsun abi.
Şey,
sen oğlum söyle şunu söyle.
sen zararı yerlerine devam et.
Zahide
Bırak bak.
YouTube mudur, bilgisayar mıdır? Oraya da atarken de ki bu da keşfedilmemiş sanatçı. Sinan söylesin, hacı ağzını kımıldatsın.
Bacana abi.
Keşfedilmemiş sanatçı.
Bir durdur amına hız çekiyor şimdi bak.
Abi hepimiz yüreğimize söyleyelim.
Dur dur. Zahide kurban çekelim bacak.
Keşfedelim.
Şu bacak diyorum.
Çek bir. Sen çek sen.
Bacanağın olmadı hacı.
Sen çek.
Senin daha bacanağın nasıl olacak adam?
Dur bacana diyorum ona demiyorum.
Hacı
Sen çek.
Bir gün bir dünyadan göçüp gidersem, bir gün
Sinan'a bak.
Bir gün bu dünyadan göçüp giderse
bu dünyadan göçüp gidersem, Sunam, sunam, dağlar duman.
Ulan ne var duman oy.
Söyle abi.
Boşa gider de yaşlığında suna. Oğlum söylesene bunu biz bilmiyoruz ama ya.
<laughs> Ben de çok sesim çıkıyor abi. Söylesene istersen.
Söyle söyle.
Eşek.
Söyle de sana bunu göstereceğim sonra. Söyle.
Ne var göster sonra.
Evet.
Sinan baştan baş.
Hasret kaldım gülüşüne, o sıcacık öpüşüne,
Hadi şuraya.
sevgilim usul usul sokulmana, için için ağlamana, canım neyip sarılmana hasret kaldım sevgilim. Usul usul sokulmana hasret kaldım, hasret kaldım, hasret kaldım
Hayır istediğin oraya playback Özgür işi bozdu. Sinan'ı çekti şimdi. Söyleyenin kim olduğu belli oldu.
sevgilim.
Ben acıyı bozmadım.
O zaman tabii şöyle
Hep sen mi ağladın? Ha, al söyle.
Başından aşağı yarı, acısı toprağı sarı, seviyorum esmerleri, kardeş pekmez çeşmesinde, kardeş pekmez çeşmesinde.
Sıra getir sıra. Vay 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 vay.
Seviyorum esmerleri, kardeş pekmez çeşmesinde, kardeş pekmez çeşmesinde, kardeş pekmez çeşmesinde.
Vay vay yakınlaş lan. Lan dur lan. Lan dur lan. Vay vay vay. Dur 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 dur. Vay vay vay.
Ay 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 ay.
Abidesi dört direk, yedi fazla maç yürek, güzelleri orta görek,
Karga sekmez çeşmesinde.
çeşmesinde, karga sekmez çeşmesinde, karga sekmez çeşmesinde.
Ulan ulan. Ulan yok ileri ileri.
Olukları üçer üçer, güzelleri mangal düşer. Olukları üçer üçer, güzelleri mangal düşer.
Karga
Başım metin rakı içer, karga sekmez çeşmesinde, karga sekmez çeşmesinde, karga sekmez çeşmesinde.
sekmez.